Evet arkadaşlar. Ünlü kuşçu Erkan Karadeniz abimizin kümesine çıktık. Kuşlarına bakıyoruz. Gerçekten güzel kuşlar. Bu ne Erkan abi? Arap.
Arka tepe Arap.
Beyazlar.
Beyazlar bizim soylar, eski soylar.
Oo, sabuni.
Sabuni de eski. Onu, o da şekeri.
Buradaki ne? Güzel.
Eski soy bunlar. Bunlar yavru da. Yavru dumanlı uçurdum. Dumanlının babası. Altında yine yavruları var.
Hmm.
Onlar yavru miskinin yavruları.
Şunlar. Bu ne, sazlı mı o?
Beyazlar. Ee, o ala. Ala geldi onların altından nasıl geldiyse.
Ha, burada da var yavru.
Bunlar da şeyin yavruları. Gönderdiğim Nuhudi'nin yavruları.
Hmm.
Bunlar beyazların yavruları.
Evet, beyazlarımız burada. Burası bir hazine. Evet, her yer çatının altı kuş dolu. Hepsi kalite. Oo, maşallah maşallah.
Bunlar sabunilerin yavruları. Aynı bir uçan bir tanesi.
Bu sabuni yavrusu mu bu?
Sabuninin yavruları. Bu Susami ile orada bir tane daha kardeşi var.
Hmm, şu yatan.
He. Babaları bunlar onların. Babaları bu.
Hangisi?
Babalarını göstereyim sana. Ha, anaları bu Ahmet. Anaları bu.
Evet, buraya da gizlice yuva yapıyorlar. Bu da bir beyazla bir mavi.
Ahmet anaları bu. Bu sabuni.
Anneleri bu mu?
Anneleri bu.
Biraz paslı sabuni değil mi?
He, babaları da burada gel. Bir yavru da var orada.
Anneler bu.
Babaları yavru da, babaları da bu Ahmet.
Oh oh oh.
Yavru da yatıyor yine.
Her köşede bir kuş. Babaları da bu. Yavruda mı yumurtada mı yatıyor?
Yavru da.
Her köşede bir kuş, evet.
Bu şey, bunu da çek istiyorsan. Şey bu. Arka tepenin şeyi bu.
Evet. Hepsi zıngır zıngır oynuyor kuşların.
Bunları böyle indiremiyoruz onları buraya.
Evet.
Bırak bırak tamam. Kuş yer yapıyor. Her yerde çatı altı kuş dolu. Bu ne ya? Burada da yumurta var.
O yavruları çıkacak onun. Bu beyazların anası.
Abi her yerde, her yerde yer yapıyor.
Arkada vardı. Arkada var onlar.
Nerede?
Bunlar top kapılı mavinin kuşları. Onun iki yavrusu var. Biri burada Ahmet.
Hayda. Evet.
Ahmet biri burada yavrunun bak.
Şu an tam gözükmüyor ama burada da yuva yapmış mavi.
Gel bak kardeşleri göstereyim onun yavrularını. Gel. Biri bu.
Kardeşlerim onun.
Onun kardeşleri. Yavruları. Biri bu. Anası o. Ana o.
Buraya burada da var bir şey.
He?
Abi her yerde, her köşede bir kuş var. Maşallah.
Sabuni bunlar mat sabuni. O uçurduğum dumanlının kardeşleri onlar. Şu.
Bu.
Biri de bu. Biri de Ahmet bu. Ah.
Hmm. Uçan dumanlının nesi bu?
Bu onun yavruları. Şey kardeşleri.
Hmm.
Biri bu.
Burada da bir sarı var.
Sarı da o şeylerin kardeş şeyin bunun o eşti.
İstirahatte. Bu ne?
O da şekeri. Onların ikisi kardeştir.
Allah Allah.
Evet.
Vay be.
Bunlar ee, bu maviyle
Bu mavi. Bu mavi ile.
şuradaki mavi kardeş Ahmet. Şu. Şu kardeş. Anaları babaları bu. Gel anaların babalarını göstereyim.
Evet.
Anası bu. Ana bu.
Evet. Anne bu.
Mavinin anne bu.
Sabuni. Mavinin anne Sabuni.
He, baba da gel bak bu. Baba da yumurtada yatıyor.
Nerede? Bu. <coughs> Şekeri.
Hmm.
Oo.
Aynı hiç şey hep şeyli atar, perçinli atar bunlar. Şey tepeli yani. Yan tepe. Bunun bir kardeşi de bu abi.
Çatının altı komple kümes.
Heh, Ahmet. Bir kardeşi bu. Bizim kendi markalarımız var ayağında. Sabuni.
Sabuni. Bibik tepe sabuni.
He, İbiktepe. Onlar da İbiktepe'dir hep.
Burada ne var? Oo.
Beyaza sana vereceğim, sana vereceğim bir beyazın kardeşi bu.
Paşa yatıyor. Bu.
Heh. Bunlar ana baba.
Maşallah. Bir daha mı yumurtladı bunlar? Çok güzel. Gerçekten güzel.
Ağzında tüy var ya.
Her yerde kuş.
Ahmet. Sarılar on dört kuyruktur.
Aa.
Sarılar tabi.
Evet, Erkan abimizin sarısı. Dişi galiba bu.
Dişi.
Kanadını bir aç bakalım şöyle.
dokuz telektir.
Hmm. Güzel. Çok güzel maşallah.
Daha yeni yeni tavana atmaya başladı bunları.
Beyaz. Babayı görüyor musun?
Bu da arka tepenin yavrusu. Şimdi sana ver.
Şimdi bana vereceğin hangileri Erkan abi? Yılların oyun kuşçusu Erkan Karadeniz abimiz. İkitelli'de
Şimdi başla.
İkitelli'de kuş beslemekte Atatürk Mahallesi'nde İstanbul. Bir çift beyazını istedi, hiç kırmadı. Ne demek Ahmetciğim? Kümes senin dedi. Yavru beyaz. Birisi bu mu? Evet.
Birisi bu.
Birisini yakaladık. Kardeşi nerede?
Kardeşi de orada. Şimdi onu da alacağım. Tüyde hayvan.
Elde zapt olmuyor.
Biri bu. Tüyde hayvan. Cemal'a dedim al diye almadı.
Oo. Sağ salim götürürüz inşallah. Ötekisini de bir bulsak.
Az daha dursalar burada sökecek bunlar ha.
Bu da yavru, bu da yavru. Hangisi? Bu mu?
Bu bu. Bunlar da dışarı çıkmadı ya. Bunlar da küçük, bakma öyle olduğuna. Geç.
Kümese sok, kümese.
Hayvanlar tüye girdi, Cemal alacak hayvanları.
Birisi de bu.
Kuşlar şeydir Ahmet. Hakiki oyun kuşudur. Minyon tiplidir.
Hmm.
Tüyleri pamuk gibi bunların.
Evet, çok güzel maşallah.
Takımdır bunlar, dişili erkekli.
Ha, şöyle kapat.
Ha?
Ya bende bir sürü kutu vardı. Çöpe atıyorum hep kutuları. Getireyim sana vereyim bari.
Ahmet şunu bir kutuya koyalım, birini bir kutuya koyalım. Bunlar ikisi bir kutuda.
Buna mı?
Evet, koy onu. Şöyle
İkisini de buna koy. Koy şöyle birden kapatalım.
Bu olmaz. Kapat. Kapat.
He.
Heh. Hava alma yeri var ama.
Var var. Yanda delik var.
Heh.
Bu mavi ne böyle? Çok güzel bir rengi var.
Mavilerin anaları o.
He, ilk anaları bu.
Şu mavilerin anaları. Dur ben sana uçurayım. Gel Ahmet. Şuradan çek.
Dikkat et.
Şimdi kaldıracağım onu. Dur Ahmet. Ben bir yukarı çıkayım.
Tamam, çık abi.
Sen oradan aç.
Çık ama dikkatli ol. Kenarda duvar yok.
Bak sen. Gel kaldırıyorum ben.
Evet maşallah.
Yatıyor hayvan bir seneden beri, daha yeni.
Gel. İn gel. Bura biraz sakıncalı. Kenarlarda duvar yok.
Dur sana Ahmet öteki uçurduğumu da atayım. Ama şunlardan da sana vereceğim, tamam mı? Yavrularını, bir yavrularını daha büyüteyim. Nerede o? Dumanlı, uçurduğumuz dumanlı var ya. Gel.
Bu Ahmet. Babadır bu. Şu yavruların babası. Onda bak.
Dikkat et.
Bir seneden beri yatıyor.
Evet. Çok güzel. İkisi uçsunlar. Gel. Gel abi. Evet. Erkan Karadeniz Ordulu. Erkan Karadeniz abimizin kuşlarını da gördük böylece. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi, like atmayı da unutmayınız. Videoların devamı gelmesi için herkese bol bereketli günler. Erkan abi abonelerimize bir el salla. Erkan, Erkan abimizin de herkese selamı var.
Merhaba.
Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.